C'ye basınca coşuyormuşuz. Atak yapalım abi lütfen ya.
Abi giremedik. Aa girdim. Vallahi girdim.
Ne olacağım? Vanguard olacağım ben, sikerim.
Abi ben sling slingle şey atacağım. Devlet bize bok miyirci olacağım ben. Nasıl çalışıyor bu sling? Abi dokuz yüz doksan dokuz tane am- ammosu var bunun. What the fuck ya?
Sonsuz.
Neredesin? A
Buradayım abi. Sen ne renksin? Sen niye karşı takımdasın?
Abi ben Defender'ım.
Abi atak yap ya. Atak daha keyifli abi. Defender hep kaybediyoruz nasıl satayım.
Hayır, sling atacağım kafana. Sus.
Gel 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 ben seni bulacağım.
Ne oluyor abi? Bizim takım birbirine kayıyor. Sling nasıl çalışıyor ya?
Atıyorsun abi, basıyorsun atıyor işte. Yalnız canım bitti ha kendi başıma. Attım kendimi aşağı. Saldım taşa. Gitti <laughs> abi.
<laughs> Abi sling çok komik ya.
Abi senin çok komik. Ama benim seni bulmam lazım abi. <laughs> Abi herkes ki birbirini öldürüyor yalnız.
Aa, aşağıda bir tane oç var. Vurdum kafasına taşı.
Abi. Ah. Oo ben ben de bir tane oç kovalıyorum şu anda. Ah!
Nerede oluyor oğlum bu savaş ya? Biri bana...
Asiktir bizdenmiş ya herif. Anasını ben hangi rengim, maviyim değil mi? Kimi kimi botluyor şey.
Aa, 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 ö-
Abi herifi kov abi. Bas bas abi. Aha. Bot.
Ha ha o herif, o herif. Anasını sikeyim. Anasını sikeyim onun.
Abi.
At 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 at.
At, at abi permaban permaban I P ban. <clears throat>
At abi, ülke sınırlarından dışarı at.
Abi bir şey diyeceğim, sen, ben senin takımına geçiyorum.
Geç abi geç. Hayat bizim takımda. Abi ben anlamadım bu sling.
Abi ben giremiyorum yalnız senin takıma.
Senin takım daha mı şey ya?
Hah girdim anasını satayım.
Girdin mi?
Vallahi aldım abi, ben ben okçuyum ama.
Neredesin ya? Ben Slinger'ım. Neredesin? Gel bakayım bir.
Doğacağım doğacağım aga doğacağım. Merak etme. Birazcık şey yapacağım. Oo oo oo. Abi bir şey diyeceğim, bu ne yapıyor böyle abi? Böyle Tanrı'ya yakarır isyan eder gibi bir hali var. Abi sikeceğim ne defendi ya Allah aşkına ya. Yalnız bir şey diyeceğim abi, pezevenkler geliyor arkadan arkadan.
Nereden geliyorlar abi? Ben anlamadım ki.
Limon kardeş gel.
Aşağıdan geliyorlar.
Aynen. <laughs> Abi sen atıyorsun. Abi bak senin o vuramadığın adam var ya. Ben de vuramadım. Amına koyayım.
Ja. Was laufen? Okay, tu.
Ne? Was ist denn los?
Richard ya.
<laughs>
Ich möchte aber auch was.
Ya.
Abi dur. Nerede?
Abi bu arada bir şey diyeceğim. Survivor Taner'in videolarını izledin mi abi? Yeni videoları. Daha doğrusu yeni dediğim.
Yeni videolarım var.
Hayır abi yani kendi e, solo videoları abi.
Solo videolarım var. Niye? Dünya hazır değildi.
Abi herif herif o herif yeryüzündeki en saçma adam abi. Ah siktir abi abi gangbang yaptılar ya.
Dünya buna hazır değildi. Abi neredesin, ben onu bile bilmiyorum. Ben şu anda sağ daş atıyorum abi.
Abi ben de daşçı olacağım.
Aa sikerler, şu anda geçtim şeye. Man at Arms'a.
Abi Abi herif ne yapıyor biliyorsun? Sabah Tümer'i biliyorsun değil mi hatunu?
Evet.
Abi karının programına çıkıyor. Tamam mı?
Evet.
Adam böyle çocuk şey yapıyor abi. Naz yapıyor kadına filan. Ben diyor bu maytap atacağım filan diyor. Kız kaçıran var elinde. Sonra programın sonunda bir tane konuk kadın şarkı söylemeye başlıyor abi.
Evet abi.
Şarkı, kadın bir de bok gibi söylüyor. Eko'yu dayamışlar abi. Kadın bir A diyor abi. beş dakika böyle A gidiyor böyle. Anladın mı? Dolanıyor böyle odada. Tam o sırada abi herif üç tane kız kaçıran yakıyor böyle. Fızıyy diye ses geliyor.
Programın ortasında.
Evet abi. Sonra bütün e, stüdyo falan duman oluyor abi. Yayını <laughs> bitiriyorlar. Kadın da şarkısı yarım kalıyor abi.
Abi ciddi misin ya?
Evet abi. Abi herif mesela eve polis çağırmış herif. Tamam mı? Adam ça- Hah geliyorum abi.
Abi gel buradan inelim. Gel gel iş burada. Bu.
Herif eve çağırmış polisi lavuk.
Gel.
Tamam mı? Ondan sonra adamlar emekli memekli filan. Abi sen bir şey diyeceğim. Ne yapıyorsun? Ne ne ateşi? Öldü.
Yaktım abi ben orayı, bir şeyler oldu.
Abi öldürdüm herifi.
Abi Sling'le ilk kill'i sen aldın herhalde bu oyunda.
Ne az... Asiktir.
Ama iniş.
Abi ya çok kötü öldüm. Şey abi neyse herif abi çağırmış evine polisi.
Evet. Hı?
Tamam mı? Diyor abi torpil atalım. Herif yan odaya torpil atıyor abi. Yanında komiser falan var böyle saçma sapan. Diyor sonra diyor umarım diyor kimse bize kız şikayet etmez. Şikayet ederse de problem yok, nasıl olsa polis bizde.
Abi peki onun Kıbrıslılık özentiliğine ne diyorsun? Yani Kıbrıslılıkla hiçbir alakası yok herif.
Ben o adamın Kıbrıs'ı yani Kıbrıs'ı Kıbrıs'ı muhabbeti dönüyordu, inanamadım abi. Herif şeyde oturuyormuş, tarla başında oturuyormuş abi, ne Kıbrıs'ı ya.
Değil abi, hiç alakası yok yani. Kıbrıslıca'ya da benzemiyor konuştuğu o bok ne her neyse.
Abi Kıbrıslıca mı var abi?
Var abi.
Benim ya abi ye, aslında ben kuzenimin ilk
Var, konuş, konuşayım mı yani şimdi sana? Kıbrıslıca mı? Ne istiyorsun abi?
ne, ne yapak yani ne bile.
<laughs> Öyle değil maalesef.
<laughs> Abi öyle olduğunu iddia etmiyorum. Anasını satayım ya. Bacağı kırdık yine ya.
Sen neredesin? Sen neredesin? Ben
Ben, ben abi arkandan arkandan abi. Ha aynen orada. Of aga <laughs> eyvallah.
Oğlum yolu gösteriyorum abi sana. Yolu bak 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 bak.
Ne kadar ekmek o kadar köfte. Anasını satayım.
Bak adamın arkasına düştü.
Alev altında bıraktın. Lan kendi
Bak bak bak. Bak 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 bak.
sis atma oç. Abi siktiler ya.
Tek
Abi tek attı herif ya.
adam
Nasıl atıyor abi herif tek? Yalnız çok ağır öldürüyorlar ha herifler.
kestim bak, adamın kolu gitti. Vice.
Aynen abi.
Vice abi. Bak şurada. Bak bak kolu yok bak.
Aynen.
Abi kol da yanında <laughs> duruyor.
A
Ya
dur abi dur, bacağı açtım abi, dur bak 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 izle izle. İzliyor musun?
İzliyorum abi. Yap operasyonu.
<laughs>
Abi ne yaptın orada? Bir, bir saniye ben de görmek istiyorum.
Abi. Dur.
Abi gitti. Yok oldu.
Abi ya <laughs> harbiden ruhu şad olsun abi.
Abi bir saniye ben şununla bir züptüp diye
Aynen sen bir kata <laughs> katapult yap abi.
Çat! Sıktım ölmedi adam.
Asiktir ben öldüm oğlum.
Nereden geldiler?
Arkadan <laughs> geldi.
Allah! Allah bana mı kayıyorlar? Allah! Bismillah! Allah!
Ben
Abi Ponkliniz çok iyi yalnız ha.
Ben kaçar. Abi dalıyorum tekrar oraya.
Abi bir şey diyeceğim de bu Kızertus iyi oyuncu değil miydi abi?
Abi bilmiyorum ya.
<laughs> Yalnız bir şey diyeceğim. Abi vote kick yapalım mı birine? Şu penisi kickletelim abi. Banlatalım hatta.
Bak bak adamı aş- aşağı ettiriyorum bak. Bak bak. <laughs> Gel bak bak şunu şunu.
Pardon, kendi adamı sapladım ya.
Botan gel gel. Abi bak nereye gittin ya?
Abi dur iki dakika sakin ol abi. Ne oldu? Ha gel buyur.
<laughs> Hatırlıyor musun? Sana yolladım ya.
Eh.
Ya bir dakika zaten ortalık karışık. <laughs> Neydi onun adı ya? Eduardo muydu? Abi dur bak bak bak. Şuradan aşağı atacağız tekme atarak. Bak bak oçluğa bak.
<laughs>
<laughs> At at at.
Yalnız herifi öldürdüm ha. <laughs> Abi bir şey diyeceğim, çok enerji harcıyor bu arada. <laughs> Bak eline kalkan alırsan kalkanla vuruyor biliyor musun?
Abi bak.
Ahmet.
Vuracağız.
Hadi be.
Abi yok yapma.
<laughs> Gitme. <laughs> Abi çok lüzumsuz bir hareket. Boş boşuna ölüyorum şurada.
Abi kapıcı tekmesi ya. Neredesin neredesin?
Abi aşağıda herifle kapışıyorum. Ben senin gibi... Oo, oo, oo.
Abi ben hep dolduruyorum.
Oğlum tarhana çorbasına döndü benim vücut. Bildiğim böyle pö yani pötürlü bir şey oldu.
Ben bu ben bu merdivenden kimseyi geçirtmeyeceğim abi. Benim görevim bu yani. Bak bak.
<laughs> Dur abi.
Bak. Kapıcıyım ben.
<laughs> Hadi abi. Yallah. <laughs>
Geliyorum oğlum.
Ne?
Geliyorum.
Abi ben indim aşağıya. Abi, abi herifle V S yapıyorum abi burada.
Niye indin ya?
Allah aşkına herif sikti belamı ya.
Adamı aşağı attım. Adamı aşağı attım tepeden. <coughs> Ölmedi de ya.
Yalnız şey çok güzel ha şu kalkanlar. Çekiç alsana abi eline.
Abi ben şu anda balistayla adam indirdim. Allah! on kişi öldü ya lan bir balista sıktım.
Abi şey <laughs> aynen.
<laughs> on kişi öldü. Nasıl bir...
Abi kezzap kezzap attın abi resmen. Abi önünde herif. Abi bir şey diyeceğim, kalkanı nasıl dikiyoruz?
Abi üçe basıp dikiyorsun. Crossbow'cu musun?
Hayır.
Ha, o zaman başını dikiyorsun kanka.
Az siktir az siktir. Öldüm ama. Abi.
Geliyorum onu sikertmeye.
Ben crossbow alayım abi.
Abi onu bir tek crossbow'cu yapabiliyor.
<laughs> Çok çok iyi abi. <laughs> Müthiş yani.
Abi bak şimdi bak bak bak. Bak bak bak.
Of abi of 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 olay mahallinden canlı abi.
Abi Tekmeyi gördüm.
Abi yine gangbang yapıyor. Abi tekme niye atıyorsunuz? Herifi zaten ortaya almışsınız. Of. Güzel öldü herif ha. Abi şimdi ben bu kalkanı nereye dikeyim abi? Ya abi dikti yere direkt ya. Aa, alabiliyorum lan.
Ahmet gel.
Geldim.
Abi bak benim şu anda bu kalkanı koyacağım yer oyunun kaderini belirleyecek abi. Geçemeyecekler oradan. Dök abi şunları. Dök abi dök. Dök gitsin amına koyayım. Dök. Yere dök. İyi.
Öf etlik abi biz arkada, sen ne yapıyorsun?
Abi neredesin? Ben seni bul. Oğlum bu götler ne yapıyor? Gel bakayım buraya. Ah! Ah! Oğlum işe yaradı kalkan lan.
Yarar tabi.
Oğlum herifi bir de aldım üstüne üstlük. Böyle bir hayvanlık olamaz. Hayır, kalkanı koyduğum anda herif bana saldırdı abi. Boşa gel saldırısı ve headshot'ı gömdüm. Yalnız ba- ba- bayağı iyi savunuyoruz ha mekanı. <laughs> Bunu ya, yalnız şom ağzını <laughs> hardcore'u.
Failed abi. Söyler söylemez gitti ya.
Gelsene bir gel. Ne what the fuck lan?
Öldüm abi zaten.
Hah. Güzel. Neredeyiz abi?
Abi ben şu anda Archer'a geçiyorum. Ha, alırım ben.
Aa burada bizim herifler var lan. Oğlum heriflere bak. Garibanlara bak.
Abi şu anda doğdum. Nerede? Nerede oluyor?
Abi şurada, abi şu şu piçlere bak abi.
Nerede olay?
Bu piçler ne yapıyorlar abi burada?
Abi bu ne? Blacksmith'ler var.
Neler var?
Blacksmith'ler var arkada.
Abi Blacksmith siktir et abi. Burada prisoner'lar var abi. Bunlar leş gibi kalmış abi burada. Bok. Köle amına koyayım. Sen neredesin?
Abi ben bayağı gerideyim ya şu anda.
Gel abi gel gel gel.
Doğduğumuz yerdeyim.
Bekliyorum seni.
Ha gördüm seni. Abi gel gel, arkada şeyler var.
Neyler?
Pez tutturamadın.
Heh.
Abi şeyler var. Blacksmith'ler falan var arkada.
E ne işe yarıyor abi?
Abi hiçbir işe yaramıyorlar. Orada dövüyorlar, demiri dövüyorlar.
Abi amına koyayım savaş vakti bir daha. Bir işe yarasalardı bari. Abi bir şey diyeceğim bak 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 havada koyuyorum.
Gel.
Of! Hiçbir işe yaramadı ya. Dur abi bak izle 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 izle.
Abi nerede? Nerede? Nerede?
Bak izle. Havada üçe bastım. Aa alamamışım lan şeyi. Ha siktir. Öldüm öldüm kesin öldüm.
Vurdum o önündeki ibneyi.
Oo! Abi abi reload yapma. Am.
Abi. Toraklara yan bastın galiba.
Abi vallahi tarakları hafiften. Bu hiç hoş olmadı abi. Kaça kaç gidiyorsun abi sen?
Kötüye kötü.
Ba
Bayağı rezil yani ve şu anda iki tane okçuyla V S atıyorum ve bir tane ok götüme girildi şu anda.
Bir bakabilir miyim abi götüne?
Abi şu anda bilmiyorum neremde ama bir tane ok.
Bir, bir bakayım abi, inceleyeyim.
Bir tek bana tekme at.
Dönüyorum abi. Abi abi bana dönme. Anasını satayım götüne bakacağım, dönme.
Tekme at, tekme at.
Aa hiçbir şey yok abi. Merak. Aa tekme mi atayım? Aa aynen.
Yok geçti. At abi. At abi.
I'm gonna kick your ass diye bir dakika bekle abi. Al.
<laughs>
<laughs>
Artı işareti çıktı.
Aynen. Abi bok yoluna gittin yalnız.
Of! Abi. Abi sikeceğim ya. Of. Yalnız on iki saniyede doğuyorum lan.
Abi ben şu anda doğdum.
Abi bir şey diyeceğim.
Yeni doğdum ve sinirliyim.
İğre iğrençlik yapıp kendi adamlarımıza dalalım mı full abi?
Allah!
Abi şey yapalım direkt. Aj- ajanlık yapalım abi. Abi masonlar, biz mason masonuz abi.
Abi okçular okçular çıktı işte.
Masonlar masonlardan bir hayır gelmez. <laughs> Diyorum.
Abi bunlar salıyorlar prisoner'ları falan. Allah ne oluyor? <laughs> Ya şerefsiz!
<laughs>
Kaçma! Kaçma! A it!
Gel bakayım buraya gel. Hah.
What kick, what a kick!
What a kick yapma. Oğlum kesin kesin atarlar beni.
Abi spear aldım şu anda.
Of, adamı çok iyi tekmeledim. Oo, adam güzel öldü. Kovala abi.
Sonunculuğu zorluyoruz yalnız. İkimiz de sonunculuğa yarışıyoruz şu anda.
Valla. What the fuck diyor millet ama. Abi ya. Of. Grrr, a, gargara yaptı benim herif.
Neredesin abi? Şu anda doğdum ben. Elimde de mızrak var.
Ben senin yanına geleceğim abi, bekle. <laughs> Ben, ben slingshot'la geliyorum abi.
Geldiler abi.
<laughs> Sana slingshot'la eh, slingshot'la eşlik edeceğim abi. Da edemiyorum. Abi bu oyunun dinamikleri ne saçma abi. Oynanabilirlik sıfır yani. Aslında o kadar ağır benim armorum olsa ben de oynayamazdım da yani.
Yani değil mi?
Buradan basmak kolay abi. Konuşmak kolay.
Of! Mızrağı soktum adamın götüne.
Aynen abi. Change map abi. Change, her şeyi yes diyorum abi. Demek ki beğenilmemiş. No yaptım. Abi son anda son anda işte sürekli şey yap abi.
Dayak.
Yes no yapsana. Sürekli kararlar değişiyor. Farkında mısın?
Evet ben de şu anda abandım Yesno'ya. Bu konuda seninle birlikte vakıf oldum.
Eyvallah abi. Ee, <laughs> ne yapıyoruz abi?
<laughs> Abi değişiyor şu anda galiba. Ben bir yandan mızrak atıyorum arkadan ama öyle boşu boşuna mızrağı sal.
Değişmiyor. Abi şey diyeceğim. Bu taş çok saçma bir şey. Abi adamın ben cesedini ne yapayım bu? Abi herif ağzıma sıçtı ya. Abi lanet olsun ya. Of of, hiç gerek yok ya. Of. Bu herif ne dedi abi?
Abi bir tane ilginç bir dil geçti oradan. Adam orkça küfretti.
<laughs> Aynen abi.
<laughs>
Bak abi senin ananı randomlarım gibi.
Abi bu ne?
Ne ne?
Burası ne abi? Ortada lavlar var, bir şeyler. Nereye geldik? Minecraft. Abi gelsene şuraya.
As bir dakika.
Gel. Abi şuradan bak bir ya.
Abi Allah aşkına you shall not pass!
Abi. <laughs>
<laughs> Yalnız o abi atlasana bir aşağı lütfen atla abi. İnanılmaz güzel efekt yapmışlar. Çok dramatik. Vallahi çok dramatik. Bir bekle abi, ben seni aşağı atacağım.
At abi tekme. Tekme istiyorum.
Bekle abi. Bekle.
Ben kendim gidip.
Al abi. Abi atamadım yalnız. Abi atamıyorum. Abi. <laughs>
<laughs> Vurma it. Vurma. Aa, hareket çekti.
Abi bir şey daha. <laughs>
Abi birbirimize vuramıyoruz galiba burada.
Hop.
Yo. <laughs> Abi izleyenler şey diyecek, iki tanesi pastik.
Lan sikme sikme sikme.
Ağzını keserim.
<laughs> Kafayı kopardı herif bir de ya.
Diyorum ben de abi. Bice.
Abi herif de kafayı kopardı ya. Of.
Abi.
Abi lava atlasana bir. Lütfen atla.
Eridiğini belli etti abi. Eridiğini belli etti. Evet şu anda doğdum abi. Neredeyiz?
Ar ben senin arkandayım.
Adres ver. Adres ver. Küçük kurtları yolluyorum. Abi nereye gidiyoruz? Buradan yardırıyoruz demek ki.
Evet abi. Rahat ol sen. Oo! Kardeşim ben eğildim. Oo!
<laughs> Abi tek attı.
<laughs>
Abi. Biz yanlış karakterleri oynuyoruz ya.
Evet abi ben, ben direkt kılıç alıyorum abi.
Millet tek atıyor abi. Biz
Abi bu saatten sonra ben kılıç alıyorum abi.
mızrak falan savurmaya çalışıyoruz. Hareketlere bak amına koyayım.
<laughs> Abi harbiden biz neyin peşindeyiz? On...
Ne yani? Kimin fantezisi bu ya?
Abi bir şey diyeceğim bu arada üçe on altıyım ben ya, lanet olsun. Abi bir şey diyeceğim bak, bir Battlefield'da bir de bunda çok berbatım yani ha.
Hangi oyundayısın? Onu da bir söyle de.
Chivalry'de miyiz? Nasıl okunuyor abi? Chivalry. Abi ben ben bu Chivalry'yi en son Ultima'dayken gördüm.
Çi, çi...
Ondan sonra da bir işi bir daha işim olmadı yani.
Abi şu anda ben yumruğa geçiyorum. Biliyorsun.
Abi çekilin! Çekilin lan!
Abi I'm okay öldürdü beni.
Of. Ah. Sen abi bir şey diyeceğim, bir şeyler oluyor abi burada.
Vanguard'a geçiyorum abi şu an.
Baksana abi, kömür arabası üstünde yolculuk yapıyorum. Bu arada Batu yok diye sorar, neden yok diye sorarsanız anca açıklıyorum amına koyayım.
Abi bir dakika ya, niye açıklıyorsun? Boş ver.
Aynen abi.
O özel bir konu.
Aynen abi, Batu Batu Batu'ya özel bir konu.
Çok özel.
Öyle böyle değil.
Abi şimdi bunu söyledik ya. Bütün yorumlar bununla ilgili. Garanti.
Ya ne yaptınız sen sen?
Ya neden özel ki şimdi amına kodumun yerinde ya?
Ne olabilir ki? O siktir. O siktir. Kaç.
Kesin karı meselesi.
Oh.
Kesin karı meselesi.
İşte bunlar hepsi. Oh, oh. Abi ayıp ama ya. Hepsi.
Abi şu anda on beş kişiye saldırıyorum. İzle beni. İzle beni.
İzleyemiyorum şu anda. Neredesin?
Aa!
Oy, helal olsun.
Aa!
Aa güzel geçin lan.
Ha!
Aa abi yine failed abi.
Fail değil. Hayat güzel. Her şey güzel. Adam arkadaşını öldürttüm adama. Aa, çalı. Öldüm abi. Ee, buradan bütün arkadaşlarıma, anneme, babama, akrabalarım.
Ee, kayınçoya. Kayınçoya özellikle abi.
Kayınço. Abi niye kayınçoya ya?
Abi çünkü
Kardeşim nasılsın? Gel bir kucaklaşalım.
<laughs> abi
Ama o şey oldu biraz ya. N B A'de falan basket attıktan sonra iki kere high five yapıp bir göğüs çarptırıyorsun.
Abi abi çekil abi.
Abi neredesin? Gel bir kucaklaşalım. <laughs>
Abi taşa vurdum aslında satayım.
Ne demişler? Baltayı taşa vur.
Baltayı taşı,
Öyle bir şey vardı.
karıyı taşı ne? <laughs>
Abi kay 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 kay. Koş. Koş arkamdanım arkamdanım.
Abi abi açı açıyı alıyorum abi, açıyı alıyorum.
Ar
Al çekil. Orospu çocuğu. <laughs>
Abi, abi gittik orada fark ettim bilmiyorum. Manavın sütununa vurduk abi orada. Biz amele gibi gittik ya, bir amele.
Abi değil mi? O, o önünü alamadık ya, durduramadık orada.
Bu sütun yıkılacak dedilerdi.
<laughs> Gel abi gel gel.
Aa.
Of. Kaç canı kaldı?
Abi.
Aa, o kralı koruyoruz lan.
Abi.
Gel abi <laughs> kralın yanına kalkan koyacağız abi gel.
Krala kayalım mı? Gel.
Crossbow abi, crossbow'a geç. <laughs>
Abi dur, krala kayacağım ben şimdi, dur sen.
Abi crossbow'a geç abi. <laughs> Nerede kral lan? Yalnız aga gel gel. Sen ne aldın?
Aga bilmiyorum.
Ya sikiyorlar bizi de haberimiz yok. Abi herif sikti beni ya. Abi tek attı ya.
Öldüm ya.
Abi tek atıyorlar abi, ben anlamıyorum ki. A al satayım.
Cheaters.
Bildiğin tost makinesiyle korunuyoruz yani. <laughs> Çok iğrenç bir ta- Lan ne yapıyorsun pezevenk? Al al. Al.
Açın kapıyı.
<laughs>
Klostrofobiyim ben. Abi King öldü.
Bekle bekle.
Neler yapıyoruz? Vurma oç. Vurma.
<laughs> Oyun bitti abi.
Bana yumruk al. Al.
<laughs>
Abi sıralamanın son... Oo. Geçmişim seni ya lan.
Abi sen beni hep geçmemişsin zaten.
Abi bir yandan da... Ay.
Ya, millet kill death ratio kasıyor filan, biz hala işin koy koyundayız abi ya.
Abi şimdi bir saniye ciddi mi oynayalım diyorsun? Bunu, bunu mu dedin bana sen şimdi?
<laughs> Heh.
Bir saniye bak, oturuş şeklim değişti şu anda. Bak abi sesi duyuyor musun? Bak. Heh.
Abi bir de bir de gazlasana biraz.
Şimdi
Abi saldır lütfen abi.
A- Agatha abi burada saldırı yok. Kim kime dumduma burası.
Ha, o zaman <laughs> bir crossbow.
Abi şu anda bak bak bak. İzleyecek, izleyeceksin bak.
Vanguard aldım. Dur abi, sis bombası aldım abi.
Sağ üstte sis atma oç bir saniye. Dikkat dağıtma. Sağ üstte Jahrein'in akışını izleyeceksin. Bu ne abi?
Sağ üst ne amına koyayım?
Abi şey kill feed işte ya. Akış başlıyor abi şu an. Abi bu yok, C T F bu.
Nasıl herkes birbirine mi dalıyor?
Capture the
Aa hasiktir.
Şu anda flag'e koşuyoruz biz. Koştuk, aldık.
Sen yoksun abi.
Abi ben flag nasıl yokum ya?
O siktir. Bizim herif öldü oğlum.
Ben flag'i taşıyan pezevenkteyim şu anda. Seni gör.
Abi ben seni gördüm gördüm.
Aynen. Flag'i bu taşıyor. Bak koru bunu. Bayraktar bu.
Abi ben onun bayrağını alırım indiririm.
Atalarımızdan bir
Oy!
abi atalarımızdan yadigar.
Abi bir dakika, bu bizim adam mı lan? Aa harbiden bizim adam. Hastir. Bizim bayrağı taşıyor lan pezevenk.
Evet, olimpik koşusu gibi gidiyoruz abi kaç saattir. Aha, aha, adamımızın peşine düştüler.
Abi bir şey diyeceğim.
Yumruk. Ay ben aşağı düştüm.
Oo! Abi bir şey diyeceğim de ben ikide iki gidiyorum. Yani iki sol tıka iki adam abi. Az siktir. Çok fena yedim. Oğlum herif okçular abi herifler sık.
Abi yumruk bak sağ üstte bak, sağ üstte bak. Sağ üstte bak.
Abi sağ üst mü kalmış ya?
Yumruk kill. Yumruk kill abi. Bak gidemiyorum.
Abi yum yumruk diyorsun abi. Yumruk diyorsun da. Aldım abi yumruğu. <laughs> Çekti, çekerim emaneti. Sikerim.
Gel abi, arkandanım, arkandanım, arkandanım.
Ay eyvallah.
Tamam.
Oo bunun rush hareketi de var.
Abi.
Gel abi gel.
Abi.
Bak okçulara bak. Az siktir ya. Herif beni vurmaya çalışıyor.
Hiç mesele değil, hiç mesele değil. Atarız kafayı. Biz mermiye kafa atan adamız. Oka mı atamayacağız? Kay abi. Abi bana vuruyorsun sırf ya. Allah belanı versin.
Abi Lannister kim ya?
Öldüm.
Allah aşkına.
Öldüm senin yüzünden öldüm. İt öl, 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 öl.
Ben <laughs> niye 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 öldün abi?
Oo, oo burada da uzman var.
Yalnız bir şey diyeceğim. Kapışma iyi sürdü benim. Oo okla öldüm lan.
Abi şu an uzman bir yumruğuyla kapışıyoruz.
<laughs> Çığlık attım lan çığlık. Çığ... <laughs> Nasıl bir çığlıktı oğlum? Kendimden korktum. Yalnız bir şey diyeceğim. Üçüncüyüm.
Bunlar mesele değil. Abi staminam kalmadı ya.
<laughs>
Abi bir dokunmalık canı var onun.
Artık yok diyecektim hala. Ölmedi herif ya.
Adam. Neredesin ya? Ha, gördüm seni.
Abi herif ağzıma sıçtı ya.
Abi silah çekme.
Abi elimin elimin yuvarlanışını izledim abi. <laughs> Merdivenden aşağı.
Olmaz abi. Adam, adam silah çekmiş kanka.
<laughs> Adam
Yumruk kavgasına emanet getireni sikertirler bizim de alemde yani.
Abi adam adam dördün üçünü basmış abi. Abi ben ilk defa sağ tuş kullandım galiba oyunda. Hasiktir bizim herifi çok fena acıdı lan pezevenk. Gel gel.
Abi şu an iki kişiyle yumruk kavgasındayım. Abi kelebek gibi uçtum, arı gibi soktum herifleri.
Abi herifler az. <laughs> Vallahi mı?
Vallahi bak.
Ben ne alayım? Crossbow. Abi crossbow en iyisi ya. Acımıyor abi crossbow.
Bu arada abi biz kazanalım abi bu el, lütfen kazanalım.
İndirdim bak, seni indireni indirdim.
Oğlum achievement aldım lan.
Regnier.
Achievement aldım abi.
Abi Regnier'i sikerttim bak. Az önce seni indirdiydi ya silahla.
Abi bir şey diyeceğim. Şurada bayrak var. Ne bok yiyeceğiz abi biz ya. Allah aşkına. Mal gibi takıldı.
Aga neydi ya?
Ya ya kardeşim bir siktir seni vuracağım şimdi senden de.
Ben H P dolduruyorum. Sen beni görüyor musun? Aa bak, aa bana doğru gel. H P dolduruyorum.
Ha. Abi ben kalkan basayım mı abi? Gel. <laughs>
Gel abi gel gel. H P dolduruyorum ben.
Abi H P dolsun tamam abi. Benim ne işim var? Ben oraya inince H P'm düşecek oğlum. O zaman doldururum.
Gel buraya bak, hareket çekerim bak.
Gel gel. Ah. Ah.
Hareket yapma. Bayide hareket yapma.
Ah.
O bir dakika.
Ah.
Bir dakika. Bir dakika.
Ah gel. La şerefsiz. A abi ya.
Abi.
<laughs>
Bak. Eğildim, vuramaz beni. Eğildim, eğildim, eğildim. Beni görmüyor, beni görmüyor, beni görmedi. Ee, heh.
Aa bir şey diyeceğim.
Abi temizle bak, hala aynı yerde.
Of! Abi herifi öyle bir yerden vurdum ki. M of abi çok M L G'ydi bu yalnız abi. Bildiğin herifi sniper'la vurdum resmen abi. A ağır ağır indirdim herifi yani. Abi bizim bayrağı mayrağı götürüyorlar.
Abi bak bak, adamı duvara dayayayım, sikertim bak.
Dur.
Yumrukla.
Abi bir şey yapma abi, bir şey yapma. Ya bir şey yapma amına koy.
Pardon. Pardon. At bak sen. Emanet çektin.
Al abi al.
Abi vuramıyorum.
Sıkıştı. Sıkıştım anasını satayım.
Abi shield imba, shield imba.
Abi ya.
Adam geldi. Adam bakıyor suratıma.
<laughs>
Ne oldu bu amına kodumun yerinde? Abi bir tane daha adam indirdim sağ üstte bak.
Ya zaten ben bir herhangi bir adam wall kick yaptırmak istiyorum, yapamıyorum abi. Nasıl yapılıyor?
Abi ben de bilmiyorum ya. C S'deki gibi amele gibi slash bot kick olmadığına eminim yalnız.
<laughs> Evet abi. Yalnız şey diyeceğim, adam geliyor, adam geliyor.
Sen de çok
Oyala, oy, adam oyala, adam oyala.
internet
Ya seni vurdum lan.
bak bak ben çok iyiyim abi, sorun yok, bak bak kelebek gibi uç, hareketi sor.
Çek abi, yol, yol, yol aç abi, yol aç.
Abi yapıştır.
Abi anasını satayım, sana vuruyordum yanlışlıkla.
İndirdim o şeyi, indirdim.
Helal olsun.
Güzel hayat güzel, her şey güzel.
Hoppa! Abi kendi <laughs> adamım öldü ya.
Abi sağda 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 sağda. Abi Mary Jane sikti beni.
Amına kodumunun Mary Jane'i ya. Of vallahi <laughs> abi kendi adamı çok güzel. Abi ben bu arada çok kötü oynuyorum abi. Her türlü oyunu onu anladım yani şu anda. Abi ne yapıyorsunuz ya? Allah aşkına.
Vice.
Abi oha ya, neden kendi şeyim parça?
Aa, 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 adam adam şey. Abi başka bir crossbowman geldi bana tekme atıyor. Niye böyle bir şey yaptın diye.
<laughs> Abi biz, biz öyleyiz abi, biz kollarız birbirimizi yani.
Abi ne yaptınız? Dernek mi kurdunuz? Amına kodum piçleri ya.
Oo, oğlum herifle kapışıyoruz lan. Çok ağır kapışıyoruz. Adam benim ağzıma sıçtı. Oo, kapışmanın sonu kötü gitti lan. Vallahi. Bu arada yoruldu oğlum, maçtan sonra bitirelim.
Abi! Adam ağzıma sıçtı.
<laughs> Abi adamlar çok fena sıçıyor. Aret! Of!
Bizim takımdan birisi.
Oy! Oy! Oy!
Oo bak yumruk duellosu istiyor birisi.
Oy!
Bak bak bak.
Kim o?
İzliyor musun? Canım az ama kayacağım şimdi buna.
Yok. Abi canın az ama kayacaksın ama ben geliyorum yardımına kardeşim. Senden bir bok olmaz. Neredesin?
Gel hadi gel.
Kim o düello yapan pezevenk?
Abi şu an ne canım var ne staminam var. <laughs>
<laughs> Rica ederim abi. <laughs> Rica.
Abi sniperlar olur ya filmde böyle. Önünde konuştuğu adamı indirir falan başrolün. Ne oluyor amına koyayım yerinde ya <laughs> diye.
Hani, oh! Ok yanımdan geçti abi. Yalnız bir şey diyeceğim. Normal bow kullansam daha iyi olurmuş galiba.
Abi.
Yalnız herifler çok pis alıyorlar ha. Ben herifin tekiyle V S yapıyorum. Ne yapıyorsun amına? Abi beni ittim burayı. Herif benim kafama sıkacak. Çekil çekil oğlum. Sniper var orada.
Kurtardım, sniper'dan bir şey olmaz, korkma. Dodge'lamanı sağlıyorum. Nasıl?
Abi ne docanı satayım ya.
Abi farklı düşün, farklı.
Eser abi bu arada bir şey diyeceğim. Bayrağı taşıyan herifi <laughs> inanılmaz kovalıyorlar ya. <laughs> Çok epik.
Abi biz yine yenildik.
Asit.
Ya niye yenildik?
<laughs> Abi. Yine G G yedik abi G G'yi.
Olsun ama bak bu sefer kilim detimden yüksek. Ne haber? Çay var mı?
<laughs> Çay yok abi. Çayı ben içiyorum. Yalnız abi bak tam sıfır beş bin abi. Kill death ratio. Temiz.
Abi ne olacak şimdi, bu bölümün görevi ne olacak?
Aynen. Oynayalım mı bir el daha?
Bir el daha ucundan oynayalım.
Abi aynen oynayalım. <laughs>